Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda, emekli maaşları konusunda, asgari ücret konusunda, kademeli emeklilik, staj çıraklık konusunda zamanında mecliste kendi parçalayan biri var demiştik. Şimdi yine mecliste, televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada kademeli emeklilik konusunda kendini parçalayan biri var arkadaşlar. İYİ Parti Bursa Milletvekili Sayın Selçuk Türkoğlu. Bakın yine televizyonda, canlı yayında kademeli emeklilik meselesini gündeme getirmiş. Daha önce, daha bir hafta önce Bursa EMADDER şubesini, temsilciliklerini sürpriz bir şekilde ziyaret etmişti. Çok güzel açıklamalarda bulunmuştu. Yine canlı yayında, televizyonda çok güzel açıklamalarda bulunmuş. Meclisin açılması konusunda da, mecliste de bu konunun dikkate alınmasını biz istiyoruz, diliyoruz. Kademeli emeklilik konusu bir an önce gündeme gelmeli. Artık bir yasa çıkmalı arkadaşlar. Şimdi ben susayım, çok konuştum. Sayın Türkoğlu'yu dinleyelim. Türkoğlu'nu çok güzel açıklamalarda bulunmuş arkadaşlar.
Dahi
Ee, Selçuk Bey bana e, günün mana ve ehemmiyetine dair, milyonlarca insanın aleyhine işleyen mana ve ehemmiyetine dair bir hatırlatmada bulundu. O nedir?
bugün sekiz Eylül.
Evet.
sekiz Eylül neyin yıl dönümü? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz kriter alınarak malum bir E Y T çıktı. Hmm. Ve bu E Y T ile sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde sigortalı olanlar, işte beş bin gün prim ödeyenler kırk üç yaşında bile emekli oldu. Fakat dokuz Eylül, yani sekiz Eylül'den sonra e, sigorta başlangıcı olanlar ise bırakınız beş bini, altı bin, yedi bin gün primleri olsa dahi on yıl, on iki yıl, on beş yıl, on yedi yıla kadar daha fazla çalışmak zorunda kaldı. Emeklilikte Adaleti Arayanlar Derneği var.
Yani sekiz Eylül ile dokuz Eylül arasında yıllarca fark var aslında, bir gün değil bu sisteme göre.
Tabii tabii. Yıllar var. Şimdi bakın aynen öyle. on yedi yıl var.
on yedi yıl fark.
Bu nedir biliyor musunuz? Apaçık alenen vatandaşlarının arasında eşitlik ilkesini ters düz etmek, geleceklerini çalmaktır. O nedenle kademeli geçişin mutlaka yapılması, anayasanın da eşitlik ilkesine göre bu hakların verilmesi lazım. Milyonlarca insan Türkiye'nin her yerinde örgütlüler, EMADDER var. Bu konuda ciddi mücadele veriyor. Biz de onlara